Yani bu derste haritamızda paralar olacak. Karakterimiz bu paralara dokunup paraları yok edecek ve karakterimizin parası artacak. Şurada bir gösterge yapacağız. İlk olarak şuradan parayı sürükleyip bırakıyorum sahneye. Yani paranın boyutu birazcık büyük. Sprite'ın boyutu birazcık küçülteceğim. Bunu 220 yaptım. Apply'a tıklıyorum. Evet, küçüldü. Daha güzel bir şekilde aldı. Yani ondan sonra buna bir collider eklemem gerekiyor. Burada Circle Collider'ı seçiyorum. Yani istediğimiz şu, tekrardan söyleyeyim. Yani karakterimiz bunu gelecek, yani dokunacak, yok olacak ve parası bir artacak. Ve şu parayı is trigger yapıyorum. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Yani karakter kontrol scriptine bir şeyler yazmamız gerekiyor. Void on trigger enter metodunu kullanacağım. Evet. Bir önceki derslerde şunu yapmıştık. On collision enter'a. Bu herhangi bir obje yapısı zemine temas ettiğinde bu devreye giriyordu. Şimdi ise şunu yapmak istiyorum. Is trigger olan bir objeye değdiğinde bir şeyler gerçekleşsin diyorum. Bunun için de void on trigger'ı kullanacağım. Yazıyorum. Void on trigger enter yazıyorum. Enter 2'de. Yazdım. Şimdi karakter is trigger olan bir şey dokunduğunda bu içerisindeki kodlar devreye girecek. Bu için şunu yapmak istiyorum. Collision nokta game object nokta set active false diyorum. Parantez açıp false dedim. Ben kapattım bunu. Yani şimdi Unity'ye dönüyorum. Oyunumu açtığımda karakterim paraya dokunduğunda para yok olacak. Evet. Para şu an aktif de, yani topa dokunmadan önce, top dokunduğunda şu şekilde pasif oldu, kapandı. Ya fakat burada bir sorun var. Başka is trigger olan objelerimiz de olabilir haritada. Bunun için yani biz sadece paramızın kapanması istiyoruz. Başkası, yani eğer karakter başka bir şey değerse kapansın istemiyoruz. Mesela paraya bir tag vereceğiz. Şuradan tag verebiliyoruz. Burada belli başlı tagler var. Bunun dışında add tag diyorum. Buraya para diyorum. Save'e tıkladım. Evet. Bir tag oluşturduk. Şimdi ise bunu paraya verelim. Buradan seçiyoruz parayı. Evet, Visual Studio'ya dönüyorum. Şimdi bizim şöyle dememiz gerekiyor. Eğer dokunduğu objenin tag'i paraysa o zaman çalışsın kodumuz. İçine if diyorum yine. Buradan collision nokta game object nokta tag diyorum.
Evet, tag'i eğer para eşittir demek için eşit eşittir koyuyorum. İki tane çift tırnak açıyorum ve bunun için para yazıyorum. Şu kodu da bunun içine kopya yapıp yapıştırıyorum. Kesip yapıştırıyorum. Kaydettim. Unity'ye dönüyorum. Oyun açıldığında evet, sadece para yok olacaktır. Şimdi bizim bir para sayacımızın olmasını istiyorum. Bu paraya dokunduğunda karakterimiz o bir artsın istiyorum. Bunun için şöyle bir değişken oluşturmam gerekiyor. Integer türünden olsun yine. Integer para. Başta 0 olacak. Karakterimiz paraya dokunduğu zaman bu 1 artacak. Bu için de şuraya para artı artı yazıyorum. Aynı zamanda debug.log para yazıyorum. Ve paramızın ne kadar kaldığını görmek için Unity'ye dönüyorum. Tıkladım, evet 1 yazdı. Başka paralar da ekleyelim. Şunu çoğaltayım. Ctrl D ile çoğalttım. Şu tarafa alayım. Bunu şu tarafa alayım. Yeniden açıyorum. Şunu aldım. 1 oldu. 2 oldu. 3 oldu. Para sayıcımız da çalışıyor. Şimdi yapmak istediğim şu. Şurada yazı yazsın. Paranız bu kadardır diye. Bunun için şuraya sağ tıklıyorum. UI'ye geliyorum. Buradan text'i seçiyorum. Şunu şu kanvası içerisine sürükleyeyim. Evet, buradan. Buradan para eşittir 0 yazıyorum. Fontunu büyütüyorum. Ardından karakterimiz paraya dokundu mu, parası arttı mı? Buradaki 0, 1, 2, 3, 4 diye artsın istiyorum. Bu için koda tekrardan dönüyorum. Bizim ilk olarak şunu yapmamız gerekiyor. Eğer biz kullanıcı arayüzü hakkında bir kodlarla beraber bir değişiklik yapmak istiyorsak buraya yeni bir şey eklememiz gerekiyor. Şu using nokta Unity Engine yazıyorum. Nokta UI. Ardından buraya public text ekliyorum. İsmine de para text koyuyorum. Eğer biz buraya Unity Engine nokta UI yazmasaydık bu çalışmayacaktı. Bu yüzden bunu yazdık. Ardından şunu yapmamız gerekiyor. Şuraya para text nokta text eşittir. Ve buraya yani o text'te yazmasını istediğimiz şeyi yazacağız. İlk bu yüzden para Eşittir artı para yazıyorum. Yani text'te şöyle yazacak. Para yazacak. Artı paramız kaç ise 3 ise 3, 2 ise 2 bu yazacak. Ama şu an çalışmayacaktır. Çünkü şu topa giriyorum. Buradan text'i sürükleyip bırakmamız gerekiyor. Bu için şunu alıyorum. Buraya bırakıyorum. Oyun çalıştırıyorum. Şu an karakterimizin parası arttığında, evet, parası 2 oldu, 3 oldu. Parası da arttı. Bu ders bu kadardı. Görüşürüz.